Cambly, ana dili İngilizce olan eğitmenlerle konuşarak İngilizcenizi geliştirebileceğiniz online bir platform. Üstelik şu anda Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde tam yüzde altmış indirimden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanın, İngilizce konuşmaya başlayın.
Bizce doğru olan etikette yazanları değiştirip adına inovasyon demek yerine insanların gerçekten ihtiyacı olan ürünleri doğru şekilde üretmek. Hayatındaki gereksiz tüketimi azaltma konusunda ciddi misin? O zaman tak nokta com nokta tr'ye tıkla ve kişisel bakımını sadeleştirerek başla.
Merhaba, ben Nevşin Mengü. Trend Topic'in on birinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi biz Trend Topic'te ne yapıyoruz? Bugüne kadar dinleyenleriniz fark etmiştir. O hafta ne oldu? Ne ön plana çıktı, ne konuşuldu, ne tartışıldı? Bununla ilgili bir fikir vermeye, bir çerçeve çizmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla o hafta ne konuşulduysa, gündemde ne varsa Trend Topic'te de aslında o var. Trend Topic adını da zaten oradan alıyor. Bir genel resim çiziyoruz. Bu bölümün konusu gündemde olan, gündeme oturan darbe tartışması. Bu darbe tartışması nereden çıktı, nasıl devam etti, niye çıktı? Bununla ilgili size bir kronoloji sunacağım. Kim hangi açıklamayı yaptı da bu tartışma başladı, onun üzerine kim ne dedi, tartışma nereye gitti, kronolojiye bakacağız hep beraber. Kimin ne dediğine bakacağız ve böylelikle zaten karşımıza bir tablo belirmiş olacak. C H P Manisa Milletvekili Özgür Özel mecliste bir basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasında saray rejiminin sonu geliyor dedi. Tabii sadece bunu duyunca ve üzerine tartışmanın her taraftan gelen açıklamaları neticesinde konu darbeye bağlandı. Buna bir örnek verelim Show T V ana haberden.
C H P'li Özgür Özel'in sistem eleştirisi siyasette yeni bir polemiğin fitilini ateşledi. Cumhurbaşkanlığı ve AK Parti'nin sert çıktığı Özel'e bir tepki de Diyanet tartışması üzerinden M H P cephesinden geldi.
Saray rejimi buz gibi erimekte, küçülmekte, güç kaybetmektedirler.
Tartışmanın fitilini bu sözler ateşledi. İktidar kanadından tepkiler peş peşe geldi.
Özel yirmi sekiz Nisan'da yaklaşık otuz beş dakikalık bir basın açıklaması yaptı ve saray rejiminin sonu geliyor cümlesini de burada kullandı. Girişte belirttiğim çerçeveyi çizmek adına bu basın toplantısından bir kesit dinleyelim.
Yalan yanlış işlerle, bu beyhude işlerle sadece ve sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve toplumun bir kesimini şeytanlaştırmak suretiyle onları şeytanlaştırarak kendinize iktidar devşirme, iktidarınızı sürdürme hevesinden vazgeçin. Korkunun ecele faydası yok. Siyaseten eceliniz gelmiştir. Tükenmektesiniz ve siyaseten bitiyorsunuz.
Geldiğiniz sandık sizi gönderecek. Atatürk'e husumeti olan ne kadar insan varsa tarihte onları araştırmış olan Ahmet Yaramış'ı buraya atadılar. Herhalde Atatürk'ün kemiklerini sızlatmak için bir atama yap deseniz bu atama yapılır. Otursunlar beyefendiler. Saraydaki yerinde oturdukça Ahmet Bey rahat otursun orada. Ama saray rejiminin, saray düzeninin sonu geliyor. O son bu Atatürk'ün kemiklerini sızlatacak bütün bu atamaları, bütün bu liyakatsizliklerin de sonunu getirecek. Herkes şunu bilsin. Bütün devlet memurları, görevini devlet memuru gibi yapan devlet memurları, hangi ülkeye hizmet ettiğini bilen çok değerli bürokratlar hiç korkmasınlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gelir, saat gibi işlemeye başlar.
Bu kesit aldığımız açıklamaların öncesinde Özel, Ankara Barosu'nun yaptığı açıklamalara hükümet cephesinden verilen tepkileri ve Türk Tarih Kurumu'na atanan Ahmet Yaramış'ın atamasını ve atama prosedüründeki süreci eleştiriyor. Basın toplantısının tamamını da açıklamalarda bulabilirsiniz. Şimdi gelelim bundan sonra yaşananlara. Belirttiğim gibi buradan garip bir darbe tartışması alevlendi. Önce Cumhurbaşkanlığı İletişim Danışmanı Fahrettin Altun bir tweet attı. Diyor ki tweette, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin başarısını hazmedemeyip halkın iradesiyle seçilen Cumhurbaşkanımızın ve hükümetinin meşruiyetine dil uzatan ve aba altından sopa gösteren hadsizler bilmelidir ki Recep Tayyip Erdoğan ve yol arkadaşları hiçbir tehdide boyun eğmez. Böyle bir tweet attı Fahrettin Altun. Şimdi burada anlaşılan tabii Fahrettin Altun'un tweetinde değil ama tweetin altına yazılan yorumlar, başka A K P'lilerin yazdıkları yorumlar, özellikle Özgür Özel'in rejim demesine iktidar tarafı çok bozulmuş gibi görünüyor. Hani malum çünkü rejim genellikle daha çok böyle dünyanın da çok meşru kabul etmediği diktatöryel sistemler, diktatörler tarafından yönetilen ülkeler için kullanılıyor. Meşru görülmeyen sistemler için kullanılıyor rejim ifadesi ve anlaşılan ona çok bozulmuş iktidar. Bunu görüyoruz. Tabii Fahrettin Altun'un ardından AK Parti'den sonra topa M H P de girdi. M H P Genel Sekreteri İsmet Büyükataman Twitter'dan Özel'e cevap verdi. Müslüman mahallesinde salyangoz sattırmayız sözü üzerine Sivas katliamında yaşanan acılara gönderme yapıp genel başkanımızı katliama teşvikle suçlamak senin de partinin de arkanızdakilerin de haddi değildir. Haddini bil, ülkücü hareket sana haddini bildirmeyi bilir diye tweet attı. M H P'ye cevaben Özgür Özel Tele bir yayınında konuştu. Ben yatılı okulda büyüdüm, dayaktan yılmamayı öğrendim dedi.
Ben bu laf Sivas katliamının kötü sloganıdır. Bu lafı siyasete taşımayın demişim, bu kadar. Yok özür dile bilmem ne yap ama esas ne yapıyor? Tehdit ediyor ve şöyle bir söz söylüyor. Özgür Özel lafını geri almazsa diyor, ülkücü camia, ülkü ocakları ona haddini bildirir, gereğini yapar. Bu ne ya? Şunu söylüyor aslında İsmet Büyükataman. Ben kendimi genel sekreter olarak, partimin sözcülerini, grup başkan vekilleri Özgür Özel'e sözle cevap veremiyor. Biz söyleyecek sözümüz yok siyasette. Başka bir şey çağrıştırıyor, şiddet çağrıştırıyor. Ben de buna karşı dedim ki iki tane emekli öğretmenin çocuğuyuz biz. Yatılı okulda büyüdük on yaşından beri. Hatta orada söylemedim, burada söyleyeyim. Ben yatılı okulda adam dövmeyi öğrenmedim ama dayaktan yılmamayı da öğrendim. Bunu da bilsin. Biz yatılı okul çocuğuyuz. Dedemiz bahçıvan, annem babam öğretmen. Beni korkutabilirsin belki de Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili Özgür Özel'i korkutamazsın sen.
Cambly'de tamamı ana dili İngilizce eğitmenlerle birebir ya da grup derslerinde İngilizce konuşabilirsiniz. Üstelik Cambly'de tamamen sizin seçtiğiniz saat ve günlerde sıfırdan gramer öğrenebilir, aksanınız üzerine çalışabilir ve ders programlarıyla kapsamlı bir İngilizce eğitimi alabilirsiniz. Şu an Cambly'de yılın en büyük indirimi var. on iki aylık tüm paketlerde net yüzde altmış indirimden yararlanmak için TrendTopic kodunu kullanarak ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla bugün İngilizce konuşmaya başlayabilirsiniz.
Bugün birileri için tak teslimat günü. Esnek abonelik sistemimiz ile hayatını sadeleştiriyoruz. İstediğin kişisel bakım ürünlerini istediğin sıklıkta kapına ulaştırıyoruz. Tak nokta com nokta tr'ye gir, abone ol, bittikçe yenisi gelsin. Diş macunun, şampuanın, el sabunun hiç bitmesin. Çünkü Tak, senin hayatında kişisel bakımdan daha önemli olan şeylere odaklanmanı istiyor.
Diyor ki iktidar Özgür Özel bir darbeyi kastetti. İşte bizim iktidarımızı rejim diye nitelendirdi ve bir darbeyi kastetti diyor. Bu tartışmalara C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu da eklendi. Canan Kaftancıoğlu Halk T V'de önümüzdeki süreçte bir erken seçimle veya başka bir şekilde bir iktidar değişikliğini, hatta bir sistem değişikliğini görüyorum dedi.
Şöyle bir gerçeklik var ki bu korkuları, bu savrulmamaları, bu akılla değil öfkeyle, hırsla, egoyla, bir kişinin aklıyla iş yapmaları iktidarı hiç iyi bir yere götürmüyor. Bu da önümüzdeki süreçte bir erken seçimle veya başka bir şekilde bu ülkenin gerçekten halkın artık gözü açıldı. Kimin kendisine hizmet için uğraştığını, çaba gösterdiğini biliyor. Kimin de böylesi bir dönemde dahi neyle uğraştığını görüyor. Ee, şöyle söyleyeyim, bir iktidar değişikliğine, hatta ben size daha ileri bir şey söyleyeyim. İktidar değişikliği değil, bir sistem değişikliğine gidişatı görüyorum.
Bunun üzerine AK Parti İstanbul İl Başkanı Bayram Şenocak, seçimle olmazsa bir şekilde milletimiz buna en son yelteneni on beş Temmuz'da Şehitler Köprüsü'nden Boğaz'a dökmüştü. Anlaşılan bünyesine demokrasi fazla gelen C H P İl Başkanı genlerine uygun maceralar arıyor. Haberi olsun, Boğaz bu mevsim serin, yazında derindir diye bir tweet attı. Yani işte Boğaz'a dökeriz demek istiyor herhalde Canan Kaftancıoğlu'nu. Aslında tabii burada herkesin takıldığı ifade seçimle olmazsa bir şekilde demesi Canan Kaftancıoğlu'nun. Yalnız enteresan bir şekilde Canan Kaftancıoğlu bu ifadeleri kullandıktan yaklaşık bir buçuk iki hafta sonra bir sistem değişikliği tartışması yine gündeme geldi. Bir seçimden önce Cumhurbaşkanlığı seçim sistemi belki değişecek. İşte elli artı bir, yüzde elli artı bir alan değil de tek turda en çok oyu alan. Yani işte en çok oyu yüzde kırkla diyelim ki Cumhurbaşkanı aldıysa Erdoğan Cumhurbaşkanlığına devam edecek şeklinde bir sistem değişikliği tartışması gündeme geldi. Ama tabii burada iktidar diyor ki, yani iddiası o iktidarın, Canan Kaftancıoğlu burada darbeyi kastetti diyor. Şimdi muhalefetin söylediği şey aslında şu: muhalefet diyor ki yani ekonomi kötü, Türkiye kötü yönetiliyor ve ya bir erken seçim olacak veyahut da bir şekilde belki bir kabine revizyonu olacak vesaire. Fakat bir değişiklik olacak diyor muhalefet. Muhalefet erken seçim olacağını düşünüyor. Aslında ifadelerinden onu anlıyoruz. İktidar ise bu tartışmayı başka bir yöne çekmeye çalışıyor. İktidar diyor ki yok, darbeyi kastettiler. Şimdi neden öyle diyor iktidar, buna bakacağız. Yalnız başka enteresan bir şey oldu. Ragıp Zarakolu Artı Gerçek'te Erdoğan ve Menderes'i karşılaştıran bir makale yayınladı. Makalenin adı Makus Kaderden Kaçış Yok. Makaleyi yayınlarken Artı Gerçek sitesi Erdoğan'la Menderes'in fotoğrafını yan yana kullanmış. Herhalde iktidarın tüylerini diken diken eden de bu. Makalenin adı da Makus Kaderden Kaçış Yok. Şimdi yazıda Ragıp Zarakolu şunları demiş. Size yazıdan bir parça aktaracağım. Bütün yazıyı okumayacağım. İsteyenler okuyabilirler Artı Gerçek ve Evrensel internet sitelerinde. Şöyle diyor Ragıp Zarakolu. bin dokuz yüz elli seçimlerinde birçok solcu da artık yeter sloganının cazibesine kapılıp D P'ye oy vermişti. Bu belki biraz yetmez ama evet tavrına benzetilebilir. bin dokuz yüz kırk altı yılında savaş bittiği halde hala devam eden sıkı yönetim tarafından sendikaları ve partileri kapatılan işçi sınıfı da çoğunlukla D P'ye oy verdi. Türk İş de bu dönemde oluştu. C H P yönetimi bin dokuz yüz kırk beş yılında sol aydınlardan kopuş yaşamış, milliyetçi muhafazakar kişilerle blok kurmuştu. Türkiye'de Cumhuriyet sonrası ordu içinde ilk junta bin dokuz yüz elli seçimleri öncesi Cevdet Sunay tarafından kurulmuştu. Amaç milli şefin iktidarı terk etmemesi durumunda darbe yapmaktı. bin dokuz yüz kırk altı yılında İnönü'nün oğlu bile babasına muhalifti ve ev hapsine alınacaktı. D P aslında tek parti rejiminin B takımıydı.
Ve kontrol Celal Bayar'ın elindeydi. bin dokuz yüz on dörtten bin dokuz yüz elli beşe bütün etnik temizliklerde rol oynamış olan Teşkilat-ı Mahsusa üyesi Celal Bayar İnönü'den beter çıktı ve iktidarı seçim yoluyla terk etmeyi reddetti. bin dokuz yüz kırk dokuz yılının bütün anti-C H P eğilimli kişileri bin dokuz yüz elli dört sonrası otoriterleşme eğilimi gösteren D P karşısında C H P'nin yanındaydı. İnönü'ye karşı başlayan junta yapılanmaları bin dokuz yüz altmış yılında otoriterleşmeye kalkan, bunu da eline yüzüne bulaştıran D P hükümeti karşısındaydı. bin dokuz yüz elli yılında yapılamayan darbe bin dokuz yüz altmış yılında gerçekleşti diyor ve A K P ile karşılaştırma yapıyor. Ömer Çelik tweet attı. A K P sözcüsü Ömer Çelik yazıya tepki gösterdi. Yassıada rejimi katliam rejimidir. Demokrasiyi felç etme örgütünün inandığı tek rejim Yassıada rejimidir demiştik. Bu şer şebekesine karşı safımız milletin, demokrasinin ve cumhuriyetin safıdır diye ifadeleri kullandı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, kaderi tayin eden Allah'a yemin olsun ki bu hastalıklı zihniyetle ve tehditlerine boyun eğmeden milleti için dimdik duran liderimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sonuna kadar yanındayız, arkasındayız diyor bir tweet attı. E, tweetini atarken Fahrettin Altun Artı Gerçeğin attığı tweet'i de alıntılamış. Yani Menderes'le Erdoğan'ın fotoğrafı yan yana konulmuş. Onu Fahrettin Altun'un tweetinin altında görüyoruz. Ve tabii Devlet Bahçeli topa girdi. Darbeci geleneğin siyaset ayağı olan C H P suçüstü yakalanmıştır. Türkiye'de sandık başında iktidar nasıl olacaktır? Bunu kim ya da kimler yapabilecektir? Cumhur İttifakı'nın bileği bükülmeden, Türk milleti diz çöktürülmeden gayrimeşru iktidar gayesi nasıl hayat ve zemin bulacaktır diye ifadeler kullandı. Bu sürecin sonunda en çok konuşulan videolardan birini de gazeteci Süleyman Özışık çekti. İktidara yakın gazetecinin videosu epey tartışıldı.
Buradan Özgür Özel'e, Canan Kaftancıoğlu'na, onun yancılarına ve Süleyman Özışık kin ve nefret tohumları ekiyor diyen her kim varsa onlara tekrar söylüyorum. Bu ülke Abdülhamit döneminde sesini çıkarmamış olabilir. Adnan Menderes döneminde başını önüne eğip her şeyi görmezden gelmiş olabilir. Turgut Özal'ın zehirle ortadan kaldırılması döneminde sessizliğe bürünmüş olabilir. Erbakan dönemindeki postmodern darbe döneminde korkudan perdelerini açmamış olabilir. Ama biz size hiçbir şart ve şekilde Recep Tayyip Erdoğan'ın değil kellesini, tırnağını bile vermeyiz.
Paylaşanlar Süleyman Özışık'ın geçmişte Fethullah Gülen'i öven tweetlerini de hatırlattı. Şimdi neden çıktı bu darbe tartışması? Kime yarıyor? Ne oluyor? Aslında anketler bize her şeyi anlatıyor.
Metropol şirketi çok güzel anlatıyor bunu. Metropol biliyorsunuz haftalık gelişmelere göre kimin oyu artmış, hangi liderin popülaritesi artmış anketlerini yayınlıyor. Şimdi on beş Temmuz darbe girişiminden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın popülaritesi de AK Parti'nin popülaritesi de zirveyi gördü. Toplum desteği, seçmen desteği hiç olmadığı kadar iktidarın arkasındaydı. Fakat ekonomik sıkıntılar ön plana çıktıkça iş değişiyor. Yani hayat pahalılığı arttıkça, enflasyon arttıkça, işsizlik arttıkça bu sefer seçmen desteği iktidarın arkasından çekiliyor, seçmen desteği düşüyor. Şöyle bir trend var. Güvenlikçi kaygılar ön plana çıktığı zaman seçmen iktidara yöneliyor. Ekonomist kaygılar ön plana çıktığı zaman seçmen iktidarın arkasından çekiliyor, muhalefete yöneliyor. Aslında bu anketlerde hep bunu görüyoruz. Yani bir terör saldırıları arka arkaya olduğu zaman ya da yine böyle bir darbe tehdidi olduğu zaman seçmen iktidarın etrafında kilitleniyor, kenetleniyor. Yani AK Parti kendi seçmenini, kendi tabanını konsolide etmeyi başarabiliyor. Ama insanlar dönüp baktıkları zaman aa cebimizde paramız yok ya da işsiziz, iş bulamıyoruz demeye başladığı zaman iş değişiyor. Dolayısıyla buradan baktığımız zaman aslında tablo çok net ortaya çıkıyor. Neden bu darbe tartışması birdenbire peydah oldu ve böyle büyüdü, büyütüldü? Bu sebeple bu tartışma sürdürülebilir ve fakat İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı askıda fatura kampanyası da ekonomik zorluk boyutunu yine önümüze getiriyor. Yani bu darbe tartışması bir yandan sürsün, sürdürülmeye çalışılsın ama halkın gündemi başka. Halkın gündemi şu, halkın gündemi cepte para yok ve iş yok. En son İstanbul Araştırma Merkezi bir anket yapmış. Bu Covid on dokuz salgını sürecinde nasıl etkilendi insanlar bu salgından diye. E, bu ankete göre ailelerin yüzde seksen altısı bu salgından maddi olarak etkilenmiş. Şöyle ki ailelerin yüzde seksen altısında aile fertlerinden biri veya birkaçı işsiz kalmış ya da gelirinde düşüş olmuş. yüzde seksen altı, yani hemen hemen herkes bu salgında kazanç kaybetti. Bu salgında fakirleşti. Onu anlıyoruz. Bu süreçte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin askıda fatura kampanyası çok ilgi gördü. yedi Mayıs saat on altı itibariyle elli altı bin faturayla yedi milyon iki yüz elli beş bin liranın üzerinde ödeme gerçekleştirilmiş. Bununla birlikte doksan binin üzerinde ödeme bekleyen fatura var. yedi Mayıs tarihi itibariyle rakamlar böyleydi. Bu kampanyaya ilerleyen bölümlerde tabii daha detaylı bakacağız, onu da söylemiş olalım. Evet, Trend Topic'in on birinci bölümünün sonuna geldik. Apple Podcast'te yazdığınız güzel yorumlar için ayrıca teşekkür ederim. Yeni bölümde görüşmek üzere.
Cambly ve Cambly Kids'te on iki aylık tüm ürünlerde geçerli net yüzde altmış indirimi kaçırmayın. Ayda iki yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla yılın en büyük indiriminden tükenmeden yararlanmak için Trend Topic kodunu kullanmayı unutmayın.
Temiz ve canlı hissetmek hepimizin ihtiyacı. Tak, bir dizi üstün formüllü ürün sunarak kişisel bakımını basitleştirmene yardımcı olur. Sadece gereken kişisel bakım ürünlerini kullanarak sen de aşırı tüketimin karşısında durabilirsin. Seni tak nokta com nokta tr'ye bekliyoruz.